Expired!
It's Crossfinger, baby.
Enemy down! Target down! Enemy down! Expired!
Gençler hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla beraber yirmi günlük aradan sonra tekrardan merhabalar. Ee, bildiğiniz üzere abi yirmi gündür ne yazık ki hiçbir şekilde video paylaşamıyorum. Bunun için gerçekten çok ama çok özür dilerim. yirmi gün içerisinde hem babaannemi hem de dayım yerime koyduğum insanı kaybettiğim için ne yazık ki ne video paylaşabildim ne de sizin yorumlarınızın birçoğuna cevap verebildim. Bunun için gerçekten çok ama çok özür dilerim. Ee, yirmi gün içerisinde bin abone olmuşuz, ee, ama gerçekten bunun bile mutluluğunu yaşayamadım. <clears throat> Bunun için gerçekten hani bilmiyorum.
The blue team has scored for the first time!
Bu aralar çok değişik bir psikolojiye sahibim ama inşallah yavaş yavaş toparlayacağız. Hem, e, kanaldaki videolar olsun, güzel içerikler olsun, e, daha güzel içeriklerle beraber, daha güzel videolarla beraber vi-, bilgi videoları olur, e, sizin istediğiniz taktik videoları olur ya da istediğiniz her içeriği çekmeye çalışacağım. Bunu, e, öncelikle söyleyeyim. Sizlerden tek ricam, e, kanalıma abone olmayı ve videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Bu aralar biraz yoğunum ne yazık ki. E, hem taziyeler var hem deneme sınavlarım var, üstüne bir de okul sınavları eklendi falan. Gerçekten çok ama çok yoğunum ama hayalimi de bırakmayacağım yani. Video paylaşmaya devam edeceğim. Bunu sizlere söyleyeyim. Elimden geldiğince güzel kaliteli içerikler çekmeye çalışıyorum. Ee, kanalımda boş bir videoya hani hiçbir şekilde bulamazsınız. Bunu sizlere söyleyeyim. Daha güzel içeriklerle beraber karşınızda bulunacağım. Birçok içeriğim yarım kaldı ne yazık ki yirmi gün içerisinde. Hem tekli beşe de rank kasıyordum. Ee, o yarım kaldı. Üstüne V S'lerim falan hepsi yarım kaldı. Klasik maçta oynamayı hedeflediğim, e, maçlar vardı. Yeni mod gelmiş, onu dahi daha oynamadım ne yazık ki. Bu videoyu da, e, ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. E, video çekmem gerektiğini biliyordum ama ne yazık ki çekecek, e, video bulamadım. Çünkü oyuna giremiyorum bu aralar. O yüzden arşive bir baktım, bu videoyu gördüm. Güzel bir video. E, ben biraz izledim. Hani sıkılmayacağınız, seyir zevki veren bir video. Beni biliyorsunuz, ben M dört V S S atmıyorum normalde. Genelde benim V S'lerim, e, M yirmi dörttür ama, e, M dört V S S atmışım. Ne zaman atmışım şu an bile hatırlamıyorum. Karşımdaki oyuncu da sağlam bir aim'e sahip bir oyuncu. Bakalım Ee, başka söyleyeceğim şeyler, e, yorumlarınız, e, bunlardan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere yirmi gündür video paylaşmıyorum ve attığınız birçok yoruma da cevap vermedim gerçekten. Bunun için özür dilerim. Hani yorum attıysanız ve cevap bulamadıysanız gerçekten, e, hiç müsait olamadığım içindir. Bunu sizlere söyleyeyim. Ama, e, tek tek şu an bana gelen yorumların hepsini cevap vermeye çalışacağım yavaş yavaş. Çünkü bayağı bir yorum atmışsınız ve o yorumlara cevap vermemişim ne yazık ki. Daha doğrusu cevap vermedim. Ama onların hepsini, e, cevaplayacağım. Bunu sizlere söyleyeyim. Onun dışında, e, tekli B Ş N'de bildiğiniz üzere rank kasıyordum ve bunun taktiklerini sizlerle beraber paylaşıyordum ama o da yarım kaldı. E, bunun için de gerçekten çok ama çok özür dilerim. Normalde hiçbir, e, videom, hiçbir içeriğim yarım kalmaz. Hepsini nasıl başladıysam öyle bitiririm ama ne yazık ki bu sezon, e, tekli B Ş N'de artık zaten maç bulamam ve bu yüzden içeriğim yarım kaldı. Bunun için gerçekten özür dilerim. E, bunu da gelecek sezon tekrardan tekli B Ş N'de rank kasar isem, e, telafi edeceğim. Bunu sizlere söyleyeyim. Gerçi bir daha tekli B Ş N'de rank kasar mıyım onu da bilmiyorum ama gerçekten bir daha tekli B Ş N'de rank kasarsam bunu sizlere söyleyeyim ki devamını getireceğim. Fatih olmadan da sizleri Fatih yapmadan da bırakmayacağım. Onun dışında V S'ler falan, e, bilmiyorum, benim genelde attığım V S videoları çok fazla izlenmiyor. Bunu fark ettim videolarımı kontrol ederken. E, daha doğrusu M yirmi dört V S videolarım izlenmiyor. Bunu söyleyeyim M dörde göre. M dört oyuncusu değilim ben ne yazık ki. Ee, ama M dört oyuncusu olsaydım keşke. Zamanında benim telefonum on beş F P S olduğu için hani M dört oynayamıyordum. Bu yüzden ne yazık ki M yirmi dörde devam ettim ve M yirmi dörtte ustalaştım. Bir noktaya kadar geldim. Ee, ama M dördüm de kötü mü? Değil. Hani bir aim'im var ama daha fazla geliştirmem lazım. Toparlamam lazım. Ee, ama ne yazık ki arenada, e, gidip başkalarına karşı V S atamıyorsunuz. Niye? Çünkü kaskı alan var, yelek alan var, hile yapan var, bomba çeken var. Hani hiç mermi sıkmadan bir yere pusup benim çıkmamı bekleyen oyuncular var. Bu yüzden gerçekten M dört V S'lerini hiç sevmiyorum. Hele bir de ciddi oynayanlar oluyorsa gerçekten nefret ediyorum. Ee, ama daha çok M dört V S'lerim izlendiği için yavaş yavaş M dörde doğru da geçeceğim. Bunu sizlere söyleyeyim. Onun dışında klasik maçlardan istediğiniz hangi maçlar olursa abi işte One Man Squad olsun, efendime söyleyeyim takımlı oyna ya da bizle beraber takım kurup oyna diyorsanız hepsini de sizlere karşı çekeceğim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bunları da söyleyeyim. Hani istediğiniz her içeriği bana karşı söyleyebilirsiniz. Ben bunları sizlere söyleyeceğim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum abi.
Reloading!
Instagram hesabıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. Eğer orası da daha fazla böyle takip edilirse, orası da güzel bir kitleye ulaşırsa bundan sonra haberleri falan orada veririm.
Down!
Hani biliyorsunuz yirmi gündür benden hiç haber alamadınız birçoğunuz.
Cover me! Reloading!
Haber alanlar da oyunda beni tanıyanlardan haber almıştır. Ya da ben bir ara oyuna girmişsem oradan haber vermişimdir. Onun dışında ne yazık ki haber veremedim. O yüzden hani Instagram'a da gelirseniz oradan haberleşiriz. Mesaj atmak isteyen, konuşmak isteyen oradan bana ulaşabilir. Bunu sizlere söyleyeyim. Onun dışında galiba söyleyecek başka bir şey yok diye düşünüyorum abi. Ee, videoyu ben burada keseyim. Sizlere iyi seyirler. Sonuna kadar izlemeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Gerçekten bayağı H S dolu bir maç geçmiş.
Killed!
İzlerken bunu fark ettim.
Cover me!
Çok ama çok güzel vuruşlar falan vardı. Ee, taktik videoları falan da gelecek. Bunu, bunları sizlere söyleyeyim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim.
Target down!
Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Reloading! Expired! Enemy down! Killing spree for the blue team! Cover me! Clear! Reloading! Cover me! Nice shot! Dead! Reloading! Nice shot! Cover me! The blue team is in the lead. Reloading!
Expired! Cover me! Nice shot! Reloading! Cover me! Oh! Clear! Reloading! The blue team leads with thirty seconds left.
Kodum çocuğu ya.
Clear!
Blue team victory!